Bunları dönüştürmek için artık işlemlere başlayabiliriz. İlk önce tanıyalım.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Evet, en sevdiğim, çok tatlı.
Boneca ambalabu.
Evet, bu da
Capu capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini.
Assassino. Tamamdır. Evet. Başlayalım hadi. Bunu koyduk. Sonra bunu böyle böyle geliyoruz. Yolumuzu çizdik. Şöyle şöyle şöyle. Buraya da yenileyicimizi koyuyoruz. Bakalım, tamamdır, her şey yolunda gidiyor. Şalterimizi koyacağız. Dönüştürüyorum o halde. Hı? Bir yumurta çıktı. Neymiş?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Garam mararam raraman mararaman mararaman.
Bir de buna bakalım. Hop.
Garam mararam raraman mararaman.
Tuzluklar da yenemeyecek gibi görünüyor ya. Çok güçlüymüş bu, çok güçlü. Hop, gel bakalım buraya. Tamamdır. Ne? O ne? Aa, tabanca mı? Ne o la? Bir şeyler fırlatıyor. Tamam. Bakalım Lirili Larila'ya bakacağız.
Lirili larila.
Lirili Larila mı? Skibidi tuvalet mi? Bakalım. Hangisi olacak? Oo. Panzini Bananini.
Chimpanzini bananini.
Chimpanzini bananini.
Hadi bakalım. Şimpanzini yendi.
Heriosquino tanquini.
Herosquini Tankuni. Ona bakacağız. Bakalım yenebilecek mi? Oo. Bu nasıl bir tankmış lan böyle? Fena, fena vuruyor. Kaçıyor, kaçıyor. Vurdu. Arkadaşlar <laughs> artık bundan sonra bununla yapacağım sunumları. Bakalım bırbır patapim mi?
Brr brr patapim.
Yoksa G tuvalet mi?
Brr brr
Bırbır patapimi de yendi. Ben bundan ineyim arkadaşlar artık. Bay bay sana. Karamanram çok ama yine iyi dayandılar. Ta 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 ta.
Ta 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 ta
Ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta. Sahur.
Versus Skibidi tuvalet bakalım. Yenebilecek mi? Kaçıyor bak. Hmm. Taktik yapmış. Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccina.
Mi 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 mi. Hadi bakalım. Balerina gidiyor, o kaçıyor.
Çok güzel tekme atıyor ama iki vuruşta öldürdü. Boneca Ambalabu var sırada.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Trallelo Tralala'ya bakacağız.
Trallallero trallallà.
Bunu da işini bitirebilecek mi?
Trallallero trallallà.
Tralala'nın işini bitirebilecek mi? Hadi bakalım. Hadi tralala tralala. Dayanırsın. Oha.
Capu capu cappuccino assassino.
Capu capu capu.
Cappuccino assassino.
Capu Cappuccino Assassino. Skibidi tuvalete karşı. Bakalım ne yapabilecek? Hadi bakalım, hadi bakalım, saldır. Ne oluyor lan? La bu ne? Ne oluyor? Allahu Ekber! Hayır! Ne oldu lan buraya böyle? Her taraf mahvoldu. Şuna bakın arkadaşlar. Skibidi tuvalet öldü. E mecbur o zaman. Derine geçeceğiz. Elendi. Hydra'ya bakacağız arkadaşlar. Hydra'ya bakın arkadaşlar. dört tane kafası var. Ne dördü? beş taneymiş arkadaşlar. Frigo Camelo.
Frigo camelo buffo fardello.
Frigo camelo buffo fardello.
Hadi bakalım. Puh.
Frigo camelo buffo fardello.
What? Lan bir şeyler tükürüyor. Illo kaldı arkadaşlar.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Bombardino'nun yeneceğine inancım tam. Bakalım yenebilecek mi? Puh. Oo. Bombardino.
Bombardiro crocodilo.
Onlar ne atıyor öyle ya? Bombardino iyi dayandı.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino iyi dayandı.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino yenecek gibi arkadaşlar. Ama uzun sürecek gibi.
Bombardiro crocodilo.
Hadi bakalım.
Bombardiro crocodilo.
Hadi. Onu da yendi arkadaşlar. Onu da yendi. Sırada
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
efsanevi karakterimiz Tung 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 Sahur.
Tung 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 sahur.
Hadi bakalım. Tung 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 mu? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağda solda videolar çıktı. Tıkla tıkla izle. Hoşça kal. Bay bay.